Herkese merhabalar. Kanalımıza ve tarot okumamıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin sizinle ilgili ne düşündüğüne bakmaya çalışacağız. Deste seçmeli bir açılım olacak. Burada iki destemiz var. Şöyle birazcık daha ortalayayım. Birisinde kırmızı bir gül yaprağı, diğerinde pembe bir gül yaprağı var. Ben obje seçiminde birazcık yaratıcılığa gidiyorum herhalde. <laughs> Aslında çok fazla objem olmadığından bu eve yeni taşındım. Mumumuzu da yakalım. Kristallerim burada değil, Türkiye'deki evimde. O yüzden kristal kullanamıyorum ve renk seçimi de bana makul geliyor açıkçası. Odaklandıktan sonra hangi desteği seçtiğinize göre dakikasını aşağı yazıyor olacağım ikinci desteği seçenler için. Kenara alıyorum ve birinci desteğiyle pembe gül yaprağını seçenlerle başlamak istiyorum. Ben ortalamamışım. Birazcık şöyle en azından yerleştirirsem daha net görürsünüz diye düşünüyorum. Evet, şimdi birinci deste. Ben aklınızdaki kişiye duygu yansıtmadığınızı söyleyebilirim. Ya da iletişiminiz olmayabilir şu anda. O yüzden bu kişi geri durduğunuzu düşünüyor. Aranızda bir şeyler bitmiş olabilir veya bitişe doğru gidiyor olabilir. Ancak bu kişi sizden kopamıyor. Bir noktada bu kişinin böyle dönüp dolaşıp sizinle başlangıç hayal ettiğini söyleyebiliriz. İlk başta gelen kartlardan. Şimdi size olan duygularını bastırmaya ve yok saymaya çalıştığını düşünüyorum ben bu kişinin. Ama bunu başaramıyor. Yani çok duygularıyla yüzleşmemeye, hani onları yokmuş gibi davranmaya, belki size böyle yansıtmaya çalışıyor olabilir ama kendi iç dünyasında bunu çok başarabildiğini söyleyemeyeceğim. Birazcık zamanında sizi elinin altında görmüş olabilir. Hani o tarz rahat tavırlara girmiş olabilir. Belki Saygısız davranmış olabilir. Hani normalde davranmayacağı şekilde davranmış olabilir diyeyim. Ancak sizden bir hamle ya da bir tavır görmüş bu kişi ki bir durmuş yani, bir şu anda kendini geri çekmiş. Ancak sizinle ilgili bir fırsat kolluyor. Başka bu insanın bu arada sizi özlediğini söyleyebilirim. Ya da ya şöyle söyleyeyim, sizi özlüyor ve bu kişiyle ben uzun zamandır tanıştığınızı ya da hani çok eskiden tanıdığınız bir insan olabileceğini düşünüyorum kupa altılısıyla birlikte. Eğer çok eskiden tanışmıyorsanız da bu kişi hani bir nostaljik bir enerjide sizi biraz özlüyor. O net çıktı zaten ilk kart olarak. Biraz aranızda mesafe ya da yaş farkı olabilir. Ama çok büyük farklar yok yani. Hani bir farklı şeyler, farklı ülkeler ya da farklı yaşlarda gibi bir fark var ama bu zamanında size engel olmamış. Yani zaten şu anda da engel olmuyor. Ben hatta şu anda başka birisini de görmüyorum. Hani nasıl engeller var diye baktığımda üçüncü bir kişi enerjisi görmüyorum açıkçası. Birçoğunuz için adım atmamasının sebebi kendisi. Yani kendi egosu. Kendi kafasında böyle kendi kafasında yarattığı engeller var. Böyle hani siz bir tavır koymuşsunuz, o da bir geri durmuş. Şimdi ne yapsam diye bir düşünüyor. Ama düşünce enerjisinde. Ben burada negatif kartlar görmüyorum çok fazla bu arada. Hatta kılıç dörtlüsüyle bu insan size haksızlık yaptıysa pişman da olmuş. Bu da gösterildi yani şu anda. Hani pasif bir durumda olsa da böyle eli kolu bağlı gibi hissetse de aslında bir tartma ve düşünce enerjisine geçmiş. Ben çoğunuz için yeni başlangıç olacağını düşünüyorum bu kişiyle. Çünkü bu kişi aslarla birlikte bir düşünce enerjisine, bir hareket enerjisini kafasında tartmaya, ölçmeye, biçmeye başlamış, o enerjiye geçmiş diyebilirim. Sevgili birinci deste. Umarım rezone olabilmişsinizdir. Eğer uyumlandıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben ikinci desteğiyle kırmızı gül yaprağını seçenlerle devam ediyor olacağım.
Selamlar sevgili ikinci deste. Bu güzel kırmızı gül yaprağını seçenler. Güllerin yapraklarını kopartmadım bu arada. Düşmüşlerdi. <laughs> Oradan seçtim. Evet, sizin açılımınıza başlayalım. Tamamdır. Krallar arasında en sevmediğim hava kralı. Kendim de hava burcuyum bu arada ama yaydığı enerjiyi sevmiyorum. Evet, şimdi ikinci deste. Bu insan sizi çok güçlü ve güzel buluyor bir kere. Bu insanın dikkatini çekmişsiniz. Şimdi ilişki tipine göre değişmekle birlikte bir kısmınız için çok arzu dolu bir ilişki olduğunu söyleyebilirim. Ama bir yandan da bu kişinin sizinle düşünceleri böyle bir karmaşık, karışık yani. Bir kere bu kişinin zaten bir bağlanma sorunu var. Özgürlüğüne düşkün birisi. Genel olarak hayatında da duygularıyla çok yüzleşen biri değil. Bakın, yani ilişki açılımı çekmeme rağmen sadece iki tane kupa serisinden geldi. Onlar da çok olumlu kartlar değil açıkçası. Bakın, bir hevessizlik, bir genel olarak aşk konusunda çok duygularıyla yüzleşen bir insan değil bu zaten. Yani size olan ilgisinin de üzerinde durmuyor. Evet, ilgisini çekmişsiniz ama hani üzerinde durmamaya çalışıyor. Bunların üzerine çok deep, derin düşünen bir tip değil bu yani. Sizinle alakalı değil. Kendisi böyle birisi değil. Çok uzun soluklu bir insan değil gibi. Yani genel olarak zaten kısa soluklu bir ilişki tipi vaat ettiğini düşünüyorum ben bu insanın. Şimdi bazı kartlarda bu insanın hayatında başkası da olabilir. Bu bazılarınız için geçerli tabii, böyle bir durum varsa. Yani yoksa bu arada zaten eğer varsa bile hani onunla da ciddi düşünmüyor. Yani Siz bu insan için ama sabretmişsiniz. Bu insan kendini maddesel şeylere vermiş daha çok. Böyle iştir, güçtür, paradır, kariyerdir. Dikkatini çekmişsiniz bir şekilde güçlü duruşunuzla. Ve aslında burada Child of Challenge'la bu kişiyle bir şeyler de olabilir. Hani ama olacaksa bile gelgitli olabilir. Bu kişinin de çünkü bağlanma durumu yok göründü. En azından şu anki süreçte. Bu kişi bu enerjiye daha girememiş. Bunu söyleyebilirim. Üçüncü kişi enerjisi olmayanlar için de belki daha annesi, ablası gibi bir profilin de bu kişinin kafasını karıştırdığını söyleyebilirim. Birinci desteğe göre bu destede daha mantığıyla düşünen bir insan çıktı. Daha kalbiyle henüz yüzleşememiş bir insan çıktı. Duygularından kaçan bir profil görüyorum. Sevgili ikinci deste. Ama bu bir süreç enerjisi. Yani güncele bakıyoruz. Sonrasında değişecek de olabilir. Zaten ilerleyen açılımlarda da bunu göreceğiz. Umarım uyumlanabilmişsinizdir. Eğer uyumlanabildiyseniz <laughs> kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki açılımlarda görüşmek üzere.